Şimdi muhabir arkadaşımız Ahmetcan o bölgede söndürme çalışmalarında sonrasındaki çalışmaları da şahitlik etti. Bir dönelim o noktaya. Ahmetcan'ın yanında bir de konuğu var. Çünkü Ahmet, 2 haftada iki büyük yangından bahsediyoruz ama aynı zamanda orada evlerin arasındaki mesafenin de biz fazla olduğunu biliyoruz normalde. Neden bu kadar büyüdü veya nasıl önlem alınabilir konuğuna yöneltecek.
Rasim Kılıç 15 gün önce Artvin'in Yusufeli ilçesine bağlı Deriiçi köyünde 52, il merkezine bağlı Ortaköy köyünde ise 12 hane olmak üzere toplamda 64 konut kullanılamaz hale geldi. Tabii yangınların üst üste gelmesi ise bu yangınların hangi sebeple çıktığı sorusunu akıllara getirdi. Bu sorunun cevabını Artvin Çoruh Üniversitesi öğretim görevlisi Kemal Torpuş'tan alacağız. Hocam, baktığımız zaman iki büyük yangın ancak can kaybı yok. Ancak mal kaybı oldukça fazla. Hangi sebeple yangınlar çıkıyor bize açıklayabilir misiniz?
Yangın sebeplerine baktığımızda öncelikli olarak yapıların inşasında ahşap kullanımının yaygın olduğunu, bölgenin ormancılık faaliyetlerinden dolayı ahşap malzeme çok fazla miktarda kullanılmaktadır. Evlerimizde merek kavramının alt bölümlerinde merek kavramının olması ki merek kavramı da saman, ot veyahut ahşap depolamasının, odun depolamasının yapıldığı alanlar olarak bundan dolayı da yangın olayıyla beraber hızlı bir şekilde tutuşma meydana gelebiliyor. Elektrik tesisat altyapılarının eski olması bir sebep olarak karşımıza çıkmakta. Harici olarak kullanılan şu anki malzemelerin standartlara ve prosedürlere uygun olmaması bunu tetikleyebiliyor olabilir. Bölgemize baktığımızda kurak ve nemin az olduğu bir dönemi yaşamaktayız. Bu da meydana gelebilecek bir yanma olayının yangına dönüşmesinde önemli bir etken olarak karşımıza çıkmakta. Harici olarak bitişik nizam yapılaşmanın yaygın olduğunu görmekteyiz. Coğrafi yapılarımız, yerleşim alanımız bizim nizamlama konusunda daha bitişik hale ve bu bitişik halden dolayı bir bacada meydana gelebilecek yanmanın veya tutuşmanın bir sonraki eve sirayetini tetiklemektedir. Bunları ekleyebiliriz.
Evet, sebepler bunlar. Peki nasıl önlemler alabiliriz ki bu tür felaketler, facialar tekrar yaşanmasın?
Alınacak önlemler ise öncelikli olarak bölgede bulunan halkın bu konuda bilinçlendirilmesi olabilir, eğitimlerinin düzenlenmesi, gönüllü itfaiyecilik adına gençlerin bölge adına hızlı bir şekilde yangına müdahale eğitimlerinin tamamlanması, yangının çıkmasıyla beraber ilk müdahalenin hızlı ve profesyonel bir şekilde gerçekleştirmesini sağlanabilir. Harici olarak elektrik tesisat altyapıları mutlaka yeniden gözden geçirilmeli, günümüzün ihtiyaçlarına göre yeniden yapılandırılmalıdır.
Bir diğer konumuz ise bölgedeki bitişik nizam yapısının mutlaka ve mutlaka ayrık nizam yapısına dönüştürülmesi gerekmekte. Bir evde başlayan yangının ikinci bir eve sirayet etmesini yangın adına engellememiz gerekiyor. Hidrant sistem altyapısının kurulması her evin veya bölge kavramı içerisinde yangına müdahale adına hidrant sistemiyle beraber yangın söndürme çalışmalarının hızlı bir şekilde başlatılması gerekmektedir. Alınabilecek önlemler adına bunları değerlendirebiliriz.
Bitişik nizamdan bahsettik hocam. Evler birbirine yakın ve yangının daha da büyümesine neden olabiliyor diğer eve sıçradığı zaman yangın. Burada ev halkına da, bitişik evlerde oturan ev halkına da büyük görev çıkıyor. O ev halkı ne yapmalı ki bu yangın büyümemeli?
Ev halkı öncelikli olarak yangın konusunda bilgi sahibi olmalı. Bu evi kurmadan önce bilgi sahibi olmalı ki evin kurulumunda alt bölgenin merek olmaması gerektiği, mereğin evden daha ayrı bir noktada, daha uzak bir noktada yangın ihtimaline karşı rüzgarı da dikkate alarak eve sıçramasının ilk yapılaşmada engellenmesi gerekiyor. Harici olarak yangın çıktığında doğru müdahaleyi zamanında yapabilmemiz, bu bizim için çok önemli. Tekrar elektrikle ilgili olarak da mevcut yapısal altyapısını, elektrik altyapısını günümüz standartlarına göre yeniden dizayn edilmelidir.
Değerli bilgileriniz için çok teşekkürler hocam.
Teşekkür ediyorum, çok sağ olun.
Sağ olun. Artvin Çoruh Üniversitesi Sivil Savunma ve İtfaiyecilik Programı Öğretim Görevlisi Kemal Torpuş da Artvin'de meydana gelen yangınların sebeplerini ve alınabilecek önlemleri konuştuk. Söz tekrar merkezde.